Şu anda ben e, Facebook ve YouTube'da da eş zamanlı Facebook, YouTube, Instagram üçünde eş zamanlı yayın yapıyoruz. Bu belki de e, bir ilk, yani üç platformda aynı anda yayın olması. Umarım herkese yayın e, net gidiyordur, doğru bir şekilde gidiyordur. Bu bizim için önemli. Doğru e, ses kalitesi, görüntü kalitesinin yani mümkün olduğunca iyi olmasını istiyoruz tabii ki. Hazır böyle bir şey yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle neyi paylaşacağım ben? Bu başımıza icat çıkaran çocuklar. Kitap burada. Görünüyor herhalde. Çıktı. P G M Akademi yayınlarından çıktı. Hepsi görsün. Instagram, Facebook hep beraber. Ee, şimdi bu kitapta neyi yazmak istedim ben? Neyi anlatmak istedim? Önce bundan bahsedeyim size. Zaten kitap e, yayımı sırasında da, basımı sırasında daha doğrusu bundan bahsetmiştim. Kitapta içeriğin ne olduğuyla ilgili size bilgi vermeye çalışmıştım. Şimdi burada da hazır kitap çıktı ve ne yazmak istedim, neden böyle bir kitap yazdım onu e, anlatacağım. Bir kere P G M Akademi yayınlarına teşekkür ederim. Kitabı çok ciddi bir şekilde e, sizlerle ulaştırmak için mücadele ettiler. E, benim nazımı da çektiler açıkçası. Yani biraz kapris de yaptım. Şöyle olsun, böyle olsun. Onların şartlarını biraz zorladım. E, yayıncılık şartlarını. Neyse, ortak bir nokta bulduk ve e, kitabı çıkardık. Şimdi geri kalan e, artık okuyucuya, yani kitap benden çıktı. E, anne baba ve öğretmenlerle buluştu. Yani ilk günlerde de ilgi çok iyi. Yani ondan bir kere çok memnunum. Baştan onu söyleyeyim. Yani beklediğimin çok üzerinde bir ilgiyle karşılaştım. Bu da ayrıca beni e, mutlu etti. Belki beklentilerimi daha yükseltmem gerekiyor bundan sonra. Beklentilerimle ilgili belki de bir sorun var. Beklentilerimi yükseltmem lazım. Belki yeni kitap yazımı konusunda da bu heyecanımızı da artırdı bir taraftan da. Ee, zaten bir iki tane konu daha kitabı yazarken paylaşmayı düşündüğüm konular ortaya çıktı. Önceden de ve öğretmen arkadaşlarla ve yöneticilerle, anne babalarla yaptığım gözlemlerde de e, farklı ilhamlar geldi bana açıkçası. Burada en çok ihtiyaç duyduğumuz konu üzerinde aslında çalışmak istiyorum. Yani en çok, şimdi benim e, kafamda oluşanlar var. Bir de eğitim sistemimizin, öğrencilerin, anne babaların en çok ihtiyaç duyduğu alanlar var. Şimdi ben biraz ona odaklanmak istiyorum. Çünkü çok on sekiz milyon öğrencimiz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda var. sekiz milyon üniversitede var. yirmi altı milyon. Ee, şimdi öğretmen, öğretim üyeleriyle birlikte yani neredeyse her üç kişiden birisi, her üç Türkiye Cumhuriyeti vatandaşından birisi Ya öğrenci ya da öğretmen. E, bu nedenle yani çok kritik bir alan burası. Bu alanın en önemli konuları. Dünyada hangi gelişmeler varsa, hatta dünyanın da önünde olmamız gerekir bu anlamda. Bu gelişmelerin öncüsü olarak bazı alanlarda da gerçekten e, liderlik yaparak e, bunun as-, bunun için aslında altyapımız var. Biz sadece bazen farkında değiliz. Bazen de günlük problemleri bir kenara atıp buraya odaklanamıyoruz. Sanki eğitim çok kritik bir konu değilmiş gibi düşünüyoruz. Aslında eğitimciler olarak biz bunun böyle olmadığını biliyoruz da. Yani genel e, kamuoyu gündemine gelen tartışmaların sanki öncelikli konusu değilmiş gibi. Ama bütün bu tartışmaların aslında altında yatan neden, yani bir sorun varsa kesinlikle eğitim, bir çözüm varsa bu da kesinlikle eğitim. Yani biz yüzeyde bir sorun görüyoruz ya da güzellik görüyoruz, bunu yüzeyde tartışıyoruz. Aslında bunun arka planına indiğimiz zaman bunun bir eğitim sorunu e, olduğunu ve çözümün de eğitimden geçtiğini eğitimci olarak biz farkında, farkındayız. Bunu belki anlatmakta zorlanıyoruz. Veya eğitim böyle çok ateşli tartışılacak bir konu değil gibi duruyor. Belki o yüzden yani hemen ikiye üçe bölünüp ateşli işte şöyle olması lazım, böyle olması lazım diye kamuoyunu da yani tribünleri de coşturacak bir konu olmadığı için belki ana e, ekranlarda yer bulamıyor. Ama şimdi biz onu değiştiriyoruz artık. Artık ana akım YouTube, Facebook, Instagram gibi sosyal medya yayınları. Yani emin olun ben farklı ulusal ve yerel televizyonlarda da programlar yapıyorum. O programlarım e, bu YouTube ya da Instagram yayınları kadar neredeyse ilgi görmüyor. Ya da şöyle, orada yaptığım yayınlar bu platformlara taşınınca daha da çok ilgi görüyor. E, yani yeni mecra, ana akım aslında burası. Yani sosyal medya. Özellikle bu pandemi döneminde de çok sayıda yayın yaptım. Burada da ortaya çıktı ki sınıfın duvarlarını bizim biraz genişletmemiz gerekiyor. Yani sınıfta öğrencilerimiz var, e, materyal, program ama sınıf dışında koskocaman bir dünya var. Bunun sınırlarını genişletmemiz lazım. Sınırlarımızın gelişmemesinin bir yolu, en önemli yolu bu e, sosyal medya araçlarını kullanmak. Diğer bir yol da kitapla. Yani şimdi biz sadece öğrencilerimle bunları paylaşırken şimdi kitabın e, ulaştığı herkesle bu bildiklerimi, yapılmasını istediklerimi paylaşmış oluyorum. Anne babalarla, öğretmenlerle, ya toplumun eğitimle ilgili bütün kesimleriyle. Aslında bunu gençlerin de okuyabileceği bir kitap. Kitapta en çok şeyde zorlandım. Tamamen bilimsel altyapısı olan bir kitap. Şu kaynaklar bölümüne giderseniz burada çok sayıda E, uluslararası kaynak var. Bizden ve dünyadan. Daha çok dünyadaki gelişmelerle ilgili olanlar ama bize bunu yansımalarını nasıl yapabiliriz? O açıdan mutlaka değerlendirelim. Kitabı, e, kitapta en zorlandığım konu bu anlamda bunu e, okunabilir bir kitap haline getirmekte epey zorluk çektim orada ama getirdiğimi düşünüyorum şu anda. Yani bilimsel olacak ama günlük bir akıcılıkla da rahat bir şekilde okunup anlaşılabilecek. Yoksa sadece günlük hayattan kopuk bir şekilde, aslında teoriler günlük hayattan kopuk şeyler değildir de ama onun dilini öyle kurgularsan kopukmuş gibi anlaşılır. O şekilde e, bir kitap hazırlarsam, yani ders kitabı gibi yaparsak bunu e, herkese okutamayacağımızı düşündüm ve en çok, hatta bazı yerleri yazdım, sonra attım, sadeleştirdim, okunabilecek hale getirdim, okunabilir bir e, e, ebatta, yani böyle kitap ebatında bastım, çantada her yerde taşınabilecek iki yüz sayfa civarında bir kitap oldu. Şimdi buradaki benim kaygım şuydu. Şimdi biz tabii sınavlara öğrencilerimiz giriyorlar. Yeni L G S sonuçları da malum açıklandı. Ee, işte başarılı, başarısız diyoruz. Bizim okuldan birinciler çıktı diyoruz. Her okul farklı farklı şeyler söylüyor. Burada ya da yarın üniversite sınav sonuçları da Y K S sonuçları da açıklanacak. Yani bizim odaklanacağımız konu ne olacak? İşte kim nereye yerleşti, yerleşemedi. Bununla ilgili olacak konumuz. Fakat şimdi şöyle düşünün. Ee, üniversite sınavına iki milyondan fazla gencimiz giriyor. Hepimiz biliyoruz bunu. Bu iki milyondan fazla genç tırnak içerisinde iş garantili diyebileceğimiz kaç, yani ilk e, kaç bini iş garantili diyebileceğimiz bölümlere yerleşiyor? Yani bu arada YouTube'da özellikle yorumlar da yazabilirsiniz, sorular da gönderebilirsiniz. Ee, yani memnun olurum. E, iş garantili diyebileceğimiz bölümlere işte belki yirmi beş bin, belki otuz bin, yani ondan ne anladığımıza bağlı olarak öğrencimiz gidip yerleşecek. Peki diğerlerinin bir işi olmayacak mı? Diğerlerinin de bir işi olacak. Peki onlar acaba onlarla ilgili çözümümüz nedir? Şimdi benim burada bu başımıza icat çıkaran çocuklar ve gençlerle yapmak istediğim şuydu. Bu icat çıkarmak sadece belli alanlardaymış gibi anlaşılıyor öncelikle. Yani bu bir yazılım, kodlama işiymiş gibi düşünülüyor. Değil. Baştan onu söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış ifade etmek istemem. Sadece yazılım ve kodlama alanında icat çıkarmaktan bahsetmiyoruz.
Yani bir çiftçinin nasıl icat çıkarabileceği, bir mühendisin nasıl icat çıkarabileceği, yani ortalama hayatın her alanına sinmiş olan, her bölümüne sinmiş olan bir yaratıcılık ve yenilikçilikten bahsediyorum ben. Yani bunun için yazdım. Ortalama insanın yaratıcı ve yenilikçi olabileceğini yazmaya çalıştım. Sadece üstün zekalılara, yeteneklere bahşedilmiş bir özellikmiş gibi algılanıyor. Bütün literatür diyor ki bu da doğru değil. Onunla ilgili araştırmaları verdim oraya. Yani ortalama herkes yaratıcı ve yenilikçi olabilir. Peki bunun koşullarının ne olması lazım? Onu yazdım. Şimdi biz şöyle, şöyle bir metaforla açıklayayım. Şimdi çok sayıda, yani iki buçuk milyon kişi varız. Ayakta bekliyoruz. Ama oturulacak otuz bin sandalye var. Bu otuz bin sandalye hani iş garantili yerler olsun. Ama biz iki buçuk milyon kişi e, bu sandalyeleri talibiz. Yani ben oturmak istiyorum diyoruz. Öbürü de öbürü oturmak istiyor. Tamam, herkes bu sandalyeye oturmak istiyor ama iki buçuk milyon kişiden otuz bin sandalyeye oturacak. Geri kalan iki milyon dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş binin ayakta kalmasını bekliyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? İşte burada biraz açılım yapmamız lazım. Buradaki açılım şu. Eğer biz gençlerimizi, çocuklarımızı ta baştan itibaren anne babalar olarak, öğretmen olarak yaratıcı ve yenilikçi özelliklere sahip bir şekilde bunu, bu özellikleri, bu potansiyelleri geliştirerek biz e, öyle bir eğitim sürecinden, gerek evde informal eğitimden bahsediyorum, gerekse okuldaki eğitimden bahsediyorum. Böyle bir eğitim kurgularsak eğer, o zaman bu otuz bin sandalyenin sayısı artıyor. kırk bin oluyor, elli bin oluyor, yetmiş bin oluyor, yüz bin oluyor. Ne zaman oluyor? Eğer biz bunu yaparsak aşamalı bir şekilde, yani sandalye sayısı artırmaktan başka çare yok. Yani bizim hepimiz, yani böyle büyük bir e, ırmağı küçük bir borudan geçirmeye çalışırsak, burada sistemi nasıl kurgularsak kurgulayalım, sistem bir yerde arıza yapacaktır. O zaman bizim sandalyelerin sayısını artırmamız lazım. Sandalyelerin sayısı ancak yaratıcı ve yenilikçi, başka özellikleri de var tabii. İşte bu ıı, iletişim becerisi, girişimcilik ama en kritik özellik yaratıcılık ve yenilikçi. Bu da temel araştırma. Hani araştıran okulda da sık sık bahsediyorum. Araştırma yeterliliğine sahip, meraklı, hayalleri olan gençlerle bu mümkün olacak. Bunu kim yapacak? Bunu biz yapacağız. Peki nasıl yapılacağını biliyor muyuz? Bazen kafamız karışık. Gerçekten eğitimi, öğrenmeyi, öğrenciyi, okulu, bütün istihdam alanını yeniden düşünmemiz gerekiyor. Biz böyle günlük koşuşturmanın içerisinde bazen Sadece sınava hazırlık yapma gibi algılıyoruz rollerimizi. Bunu önemsiz demiyorum ama sonuçta bizim e, buradaki sandalye sayısını artırmadığımız sürece gerçekten ne yaparsak yapalım bu sefer bizim öğrencilerimiz başarılı olacak, diğerleri başarısız olacak. Başka bir sınavda başka okulun öğrencileri tırnak içerisinde başarılı olacak veya olmayacak. O zaman biz bizim hedefimiz şu olması lazım. Hedefimizi değiştirmemiz lazım. Biraz genişletmemiz gerekiyor hedefimizi. O zaman biz şunu düşünmemiz gerekiyor. Acaba biz her çocuğumuzu, her gencimizi kendi potansiyelinin zirvesine çıkarırsak, yani biz bir yaratılış sonucu dünyaya gelmiş, e, geldik insanoğlu olarak. Aslında bizim bu yaratıcı ve yenilikçi olmak bizim özelliğimizin bir parçası. Yani bizde mündemiç. Çünkü biz bir yaratılışın ürünüyüz. Kendimiz de öyleyiz. O zaman bu özellik bizim içimizde gizli aslında. Var bu özellik. Kitabda da şu iddiadayım. Yaratıcı ve yenilikçi olmayı aslında e, bunu öğrenmeye ihtiyacımız yok. Yeter ki bu özelliğimizi unutturacak, yok edecek ortamlarla, durumlarla karşılaşmayalım. İşte biz potansiyelimizde var olan, yani insan olarak bizim içimizde mündemiç olan, yani bizim bir parçamız olan bu yaratıcı ve yenilikçi özelliğimizi acaba nasıl e, yok etmeden güçlendirebiliriz, geliştirebiliriz ve işte o sandalye metaforunda belirttiğim gibi bu sandalyelerin sayısını nasıl artırabiliriz acaba? Yoksa eğer biz bu her birey bu yaratıcı ve yenilikçi özellikleri olduğu zaman ne olacak? Kendi işini geliştirecek. Kendi iş dünyasını zenginleştirecek. Kendi potansiyelini artıracak. Yeni istihdam alanları oluşturacak. Bu istihdam alanlarıyla işte sandalye sayısı artacak. Küresel ölçekte rekabet edebileceğiz. Yani olağanüstü bir öğrenci sayımız var. yirmi altı milyon öğrencimiz üniversiteyle birlikte. Peki işte bizim bizde benzer nüfusu olan Almanya'nın yükseköğretimle birlikte on üç milyon civarında öğrencisi var. İki katıyız. İki katıyız. O zaman gerçekten şimdi biz bu konuyu göz ardı ederek sadece amacımız otuz bin sandalyeye iki buçuk milyon kişiyi, hadi bu sandalye elli bin yapalım, hadi yüz bin yapalım ama iki buçuk milyon kişi her yıl sınava giriyor. Bunu unutmayalım. O zaman bu potansiyeli her birey düzeyinde artırırsak bu her birey bu sandalyelerin sayısını arttırmış olacak. Yeni istihdam alanları oluşturacak. Gençlerimize yeni alanlar ve bu alanlar e, dünyayla rekabet edebilecek şekilde alanlar gelişecek. Yani şimdi biz e, iki firma, ikisi de gömlek üretiyor ama bir tanesinin ürettiği gömlek şu kadar e, değeri varken öbür firmanın ürettiği gömleğin bu kadar değeri var. Yani bütün gömlekler belki işte on kilogram ya da yirmi kilogram pamuktan çıkıyor ya da belki yüz kilogram, yani kaç kilogram pamuktan elde ediliyor bilmiyorum ama ama bir tanesi aynı e, de, pamuktan olmasına rağmen bir tanesi işte şu kadar değerdeyken öbürü belki onun onda biri, yirmide biri değerde. O zaman biz yaptığımız işi sınıf atlatmamız gerekiyor. Yaptığımız iş çiftçiysek yaratıcı ve yenilikçi bir çiftçi. Gerçekten böyle çiftçilerimiz var. Günlük hayattaki yaratıcı ve yenilikçi insanları da yazdım oraya. Yaratıcı, yenilikçi bir kuaför, yaratıcı, yenilikçi bir tamirci, yaratıcı, yenilikçi bir mühendis acaba nasıl olur? Bunları da yazdım. Yani sanki belli insanlara, belli özelliklere sahip insanlara bahşedilmiş bir özellik gibi anlaşılmasın. Birey olarak ya ben ortalama bir insanım, yaratıcı ve yenilikçi olamam gibi bir duygumuz, düşüncemiz olmasın. Ya da öğretmenler olarak sadece belirli öğrenci gruplarından, öğrencilerden yaratıcı ve yenilikçi olmasını beklersek diğerlerini sanki bunlar e, oyunun dışındaymış gibi görmeye başlarsak o zaman işte öğrencilerimizi yavaş yavaş kaybetmeye başlıyoruz anlamına gelir. Yani konu çok bireysel düzeyde de toplumsal düzeyde hani milli bir mesele diyorsak evet, bundan daha bir milli mesele ha var mıdır? Vardır. Ama bu da belki o milli meselelerin önem sırasına göre zaman zaman gündem değiştiği zaman ortaya başka durumlar çıkar. Bu da diğer milli mesele dediğimiz meseleler gibi. Yani bunu nasıl tanımlarsak, bu evrensel mesele, bireysel bir mesele, milli mesele, ne nasıl tanımlarsak tanımlayalım. Eğer milli mesele diyorsak kesinlikle bir milli mesele. Yani hem bireysel olarak gençlerimizi potansiyellerini zenginleştireceğiz. Ee, hem toplumsal zenginlik, hem ülke olarak, hem de bu yaptığımız aslında dünyayla da paylaşmış olacağız. Yani dünyanın zenginliğini. Tabii bunu e, belli etik, ahlaki ilke, ilkeler çerçevesinde, zaten bu etik, ahlaki ilkeler olmadığı zaman yaratıcılık ve yenilikçilik de olmuyor zaten. İcat çıkaramıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yalnız her bir öğretmen arkadaşımızdan, her bir yöneticimizden benim istediğim e, şu: mutlaka velileri bu sürecin içerisine dahil etmemiz lazım. Veliyi dahil etmediğimiz her durumda yaptığımız iş e, konusunda gösterdiğimiz çaba aslında istediğimiz sonuçları vermiyor bize maalesef. O nedenle mutlaka velileri sürecin içerisine dahil etmemiz gerekir. Onlara, yani onlara kitaptan bahsedelim mutlaka ve bu kitabı nasıl kullanabilecekler, nasıl okuyor? Hatta bu kitabı okuma günleri de velilerle birlikte ya uzaktan yapabilirsiniz ya da yüz yüze. Bu kitabı okuduğumuz zaman ne anlamamız lazım? Sizin evde çocuklarınıza bununla ilgili ne, ne yapabilirsiniz? Sizin rolleriniz, görevleriniz ne olması lazım? Biz e, veliler, öğretmenler olarak bizim okulda ne yapmamız lazım?
Bunları kesinlikle değerlendirmemiz, tartışmamız, bir rol paylaşımına gitmemiz gerekiyor. Kiminle? İşte velilerle mutlaka. Okul müdürlerinin mutlaka bu kitabı okumasını e, okumasını çok değerli buluyorum. Çünkü okuldaki aslında bütün kültürü okul yöneticisinin tutumu belirliyor. Ee, öğretmenleri harekete geçirecek, veliyi harekete geçirecek ya da çok harekete geçmiş öğretmenin moralini bozmayacak. Bazen tersi durumlar da olabilir. Bir okul iklimi oluşturabilirsek eğer, çünkü bazı okullarımız bunu gerçekten çok etkili, çok nitelikli bir şekilde yapabiliyorlar. Biz bu yaptığımız çalışmaların sonuçlarını mutlaka alacağız. Şimdi okulları, e, okullarla ilgili bir şanssızlık var. Şanssızlıklardan bir tanesi şu, okulun başarısı kısa dönemli ölçülüyor. Yani ilk sınavda L G S'de ne yaptın, Y K S'de ne yaptın? Ama ben şunu görüyorum. Bu tür kültürler oluşturabilirsek, icat çıkaran, yaratıcı, yenilikçi, kendisine güvenen, sorumluluklarının da, görevlerinin de, haklarının da farkında olan öğrenciler, bireyler yetiştirebilirsek eğer, uzun dönemli belli okulların mezunlarını ben görüyorum. Hayatta çok daha başarılı, çok daha girişimci, çok daha kendine güvenen, çok daha yaratıcı, yenilikçi potansiyelini kullanabilen ya da bazı ailelerden çıkmış çocuklarda bunu görüyorum. Aslında araştırmalar bunları ortaya çıkarıyor. İşte bunlar ne yapıyor da bu başarılar, bu etkili sonuçlar ortaya çıkıyor ve diğerleri neyi yapamıyor acaba? Araştırmalar bunları gösteriyor ve ben bunları paylaşmak istedim ve bunları paylaştım ee, arkadaşlarla. O yüzden kitabı sadece kendimizin okuması yetmez. Kendimiz okuduktan sonra mutlaka bu kitabı e, velilerle paylaşmamız gerekiyor. Ve ama şöyle bir veli toplantısında, şimdi biz veli toplantısında ne yapıyoruz? Böyle bazı açıklamalar yapıyoruz velilere yönelik. Burada istediğim şeylerden bir tanesi de bu. Bu kitabı okuyalım. Yani kendimiz önce okuyalım, öğretmen, yönetici, sonra velilerle bu kitabı tartışalım. Velilere de bu kitabı okumasını isteyelim, bekleyelim. Onların da okudukları zaman e, gerçekten onlar da anlayabilecek. Anlayamadıkları yerler olursa, eksikler olursa e, bir öğretmenin rolü sadece öğrencilerine bazı bilgi becerileri kazandırmaya çalışmak değil. Zaten bunu yapması için velileri de mutlaka sürecin içerisine adapte etmesi, etkili bir şekilde adapte etmesi gerekiyor. Veliler bazen bizim rollerimiz, görevlerimiz nedir dediği zaman sadece işte ödevlerini kontrol et, siz de bir bakın gibi temel cümlelerin yanına daha zengin bir içerikte ne yapmaları gerektiğini paylaşırız.
paylaşabiliriz. Bu velilerle mutlaka uzaktan eğitim süreçlerinde, yani velilerle e, uzaktan eğitim platformlarını kullanarak bunu yapabiliriz. Şimdiden yapabiliriz. Bu yaz tatillerinde, tatilden hemen sonra. Önce ama kendimiz bir içselleştirmemiz lazım. Velilere de tavsiye ederim. Velilerimiz de bu kitabı okusun, anne babalar. Gerçekten anne babalar e, çok iyi niyetli ama ne yapacaklarını e, bazen tam olarak bilemeyebiliyorlar. O yüzden bizim bu süreçte anne babalara gerçekten etkili bir şekilde kılavuz etme, kılavuzluk etme rolümüz e, var. Zaman, eğer yorumlarınızı da kitap okuduktan sonra etiket icat çıkar diye paylaşırsanız ya da etiket araştır, AraştıranOkul diye paylaşırsanız e, ben o yorumları da görmek istiyorum okuduktan sonra. Arkadaşlar eğer okuyup paylaşırsanız çok memnun olurum gerçekten. Yorumları görmek istiyorum, değerlendirmek istiyorum. Belki kitabın ikinci baskısına e, yeni açılımlar ekleyeceğiz. E, kitabın zaten bu birinci baskısında da öğretmen arkadaşlardan çok destek aldım. Okul öncesinden birinci sınıf öğretmenine, ikinci sınıf bilsem öğretmenlerinden çok destek aldım. Kitabın içinde bu destekleri de göreceksiniz. Yani sahanın içerisinde yaşayan, nefes alan e, ama araştırma ve kuram destekli de bir kitap olmasını istedim. Yani sadece böyle bir basit düzeyde bir bilis, e, kişisel gelişim kitabı olmasını istemedim. O nedenle ayakları yere basan, sınıfa basan, okula basan, eve basan, yani uygulanabilir e, bir kitap ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Umarım burada lider eğitimci arkadaş hayırlı, uğurlu ve faydalı olmasını dileriz demiş. YouTube'da öyle bir yorum var. Gerçekten çok teşekkür ederim. Sizden arkadaşlar beklediğim kitabı okuduktan sonra bu etiketlerle icat çıkar, e, AraştıranOkul etiketleriyle e, kitapla ilgili yorumlarınızı paylaşırsanız, önerilerinizi paylaş, eleştirilerinizi olumlu olumsuz paylaşırsanız gerçekten benim çok mutlu edersiniz. Bu e, yayını zaman zaman bu konuda yayın yapacağız. Yani şeyimiz e, bundan sonra uzun süre konumuz icat çıkaran çocuklar olacak. Çocuklar ve gençler. Yani bir konuya odaklanmamız gerekiyor. Bazen farklı konulara geçiyoruz. Bu da önemli ama bu sefer derinleşemiyoruz. Ben biraz daha derinleşmek ve bu icat çıkarma, yaratıcılık ve yenilikçilik konusunu e, daha derin birlikte anlamanın yollarını e, bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer sınıfınızda bu anlamda yaptığınız güzel uygulamalar varsa, ki vardır. Çünkü öğretmen arkadaşlardan çok şey öğrendim bu süreçte. Öğrencilerden çok şey öğrendim. E, ortalama işini gücünü yapan, günlük hayatını yapan, yaratıcı, yenilikçi insanlardan çok şey öğrendim. Yani bu kitap bir kere benim için çok öğretici oldu. E, yani en başta yani kendim için de yazmış oldum. Bu literatürü e, baştan sona bir daha e, anlamak için okudum. Bu bir kere yani ilk başta bana iyi geldiğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, e, lütfen sınıfınızda, okulunuzda yaptığınız, sizin veya bir başka meslektaşınızın yaptığı yaratıcı ve yenilikçi uygulamaları bu kitabın yorumlarıyla birlikte okuduktan sonra paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. E, şimdilik e, burada yayına son vermek istiyorum. Kısa kısa yayınlar sık sık yapacağız. E, bu yayınları da meslektaşlarımıza, anne babalara duyurursanız, e, yayınları yapmadan önce zaten ben duyuruyorum. E, çok memnun olurum. E, şimdiden arkadaşlarımıza e, iyi bir tatil diliyorum. E, bol okumalı bir tatil diliyorum. E, başımıza icat çıkaran çocuklarımızın, gençlerimizin sayısının artmasını diliyorum. Ancak oyun kuran büyük Türkiye'yi birlikte bizim bu yaptığımız çabalarla kurabileceğiz. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.